Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, Arap dili edebiyatı, e, Arapçadan Türkçe'ye çeviri dersinin e, Nesaihu ve Mevaiz otuz beşinci dersin e, üçüncü dersini işleyeceğiz inşallah. En son dedik ve hazara minhum, yani kendini dedik o m, meliklerin, kralların, e, ileri gelenlerin yanında da muhafaza et. Ve in zaharetil meveddetu dedik. Her ne kadar o sevgileri ortaya çıksa da senin hakkında, ne kadar seni sevdikleri açık olsa da yine de sen tedbirli davran, kendini koru dedik. Başka ve la teteceşşe bi hazretihim. Ve la teteceşşe. Bir de diyor böyle geğirme bi hazretihim, onların huzurunda. Onlar hazır iken onların yanında böyle geğirme, saygılı ve edepli ol. Her ne kadar o sevgileri sana açık olsa da. Ve la tuhallil esnaneke. Ve la tuhallil. Bir de onların yanında karıştırma esnaneke dişlerini. Yani o kralların, büyüklerin yanında. Ba'de ekli, yemekten sonra indehum, onların yanında. Çünkü her ne kadar onlar sevgini izhar etseler de sana karşı yine de e, bu tür şeyleri yapma ki sana tiksinmesinler. E, buna da dikkat et. Ve la tucalisil ammete. Ve la tucalis, oturma ammete, yani böyle ami olanların yanında, avamın yanında oturma fazla. Fe in faalte, eğer şayet onların yanında, avamın yanında otursan da fe adabu zalike, bunun oturmanın adabı da, kuralı da, riayet etmen gereken kurallar da terkul havdi, terkul havd, yani dalmayı terk etmek, fi hadisihim, onların konuşmalarına dalmayı terk etmek. Cahilce, affedersiniz edepsizce ve böyle çok müstehcen kelimeleri, bu tür şeyleri, avami şeyleri, hikayeleri konuştukları zaman sen de dalıp da kahkaha atma, onaylanma. Sen o konularda biraz vakarlı olacaksın. Otursan dahi onların o hallerine düşmeyeceksin. Senin ciddiyetinden utanacaklar. Ve qilletul isgâi ila aracifihim. Bir de ve qilletu isgâi ila aracifihim ve qilletul isgâi, böyle az kulak vermek, ila aracifihim, onların eraciflerine, yani dedikodularına. Onlar böyle dedikoduya başladığı zaman avam hemen böyle meraklanıp e başka ne oldu, nasıl yaptı diye değil. Yani kulak vermeyeceksin, başka konuyu değiştireceksin. Başka bir mevzuyu ortaya atacaksın. Ya bir hadis ya bir ayet veyahut da bir ahlakla ilgili. E, seni, senin onları dinlemediğini bildikleri zaman onlar da ne yapacaklar? Dedikodularını terk edecekler.
Ve tegafulü amma yücri min su'i elfazihim. Ve tegafulü bir de böyle gaflete olacaksın. Neden? Anma o şey ki yecri min su'i elfazihim. Su'i elfaz kötü lafızlar, kötü sözler. Yani o kötü sözlerin icra olması anında sen hiç duymamazlıktan geleceksin. Ee, kulak kabartmayacaksın ve sanki hiç duymamış gibi e, vakarlı davranacaksın. Ve iyyâke en tumaziha lebiben. Ve iyyâke seni sakındırıyorum. Neden? En tumaziha. Tumazih yani şaka yapma. Lebiben zeki. Zeki kişilerle şakalaşmadan da seni sakındırıyorum. Yapma bunu. Çünkü zeki insan farklı olur. Ev sefihen veyahut da sefih birisi, aklı düşük olan birisiyle de şakalaşmayı terk et. Fe innel lebibe niçin? Şimdi tek tek izah ediyor. Zeki olan yahdik, yahdiku yahkidu aleyke, yahkid, hakat. Yahkidu aleyke, senin üzerine kinlenir. Çünkü o senin o şakalaşmanla e, manayı anlar, şeyi anlar. Dolayısıyla sana kin besler. Ve sefihe, o sefih ise yetecerrahu aleyke. Yani o senin aleyhine e, çalışır bu defa. Onun için onunla şakalaşma. Yete yetecerrahu aleyke, onu senin aleyhine yani icra etmeye çalışır. Dolayısıyla onlarla şakalaşma. Ve li'ennel mizaha, çünkü mizah yahrukul heybete. Yahruku yırtıyor. Heybete heybeti. İnsanın ağırbaşlılığını, onurunu, ciddiyetini gerçek, gerçekten yırtıyor. Vakarı yırtıyor yani. Onun için fazla mizah yapma. Laubali bu bir de Yahudilerin vasfıdır yani. Alay, istihza, sürekli böyle şaka, sürekli her şey böyle gırgır şamata, ciddiyetsiz onların ahlakıdır. Bugün maalesef dizilerde konu ve program olarak sunuluyor. Millete ailesiyle oturup dinliyor, kahkaha atıyor. Mizah diye onlara dinlerine de hakaret ediliyor. Gülüyorlar maalesef. Ve yuzhibu bima'il veşhi. Ve yuzhibu götürür bima'il veşhi yüz suyu yani insan hayasını götürür. Evet, bu tür böyle şakalar artık insanın ciddiyetini götürdüğü gibi utanmasını da, hayasını da, edebini de götürüyor. Ve yuakkibel hikde, bir de ve yuakkibel hikde, her şakalaşmanın, her böyle bu mizaçların, gırgırların, takılmaların, hakaretin sonunda kine sebep oluyor.
Evet, yuakibul hikde. Hep böyle olmuş. En samimi arkadaşlar böyle şakalaşmışlar. Sonra bakmışsın kine dönüşmüş, kavga etmişler, yıllarca konuşmamışlar. Ve yuzhibu bi halavetil imani vel vuddi. Nauzubillah. Ve yuzhibu götürüyor. Bi halavetil imani. İmanın tadını da götürüyor. Vel vuddi, bir de sevgiyi götürüyor. Bu tür böyle e, miza, şeyler, mizahlar, şakalar, e, laubali e, takılmalar, e, bunlar gerçekten imanın tadını da götürüyor e, ve sevgiyi de öldürüyor. Ve yeşinu fikhel fakihi. Ve yeşinu bir de şen ediyor, yani lekeliyor. Fikhel fakihi, fakihin fıkhını da lekeliyor. Evet. Yani bir fakihin fıkhını da bu tür böyle mizaçlar, bu tür şeyler yırtıyor. Gerçekten televizyonda bazılarını görüyoruz. Sakallı, cübbeli, ondan sonra öyle laubalice hikayeler anlatıyor. Öyle bakıyorsun e, gerçekten ciddiyetsiz, milleti güldürecek hikayeler anlatıyor. Dolayısıyla ne bir vakarı kalıyor, ne bir ne de o fıkhın bir değeri kalıyor. Hadis söylüyor, ayet söylüyor, sonra gırgır şamata, ondan sonra laubali, e, milleti güldürecek mizahi şeyler. Yani bu bunlar fıkha da zarar veriyor, o insanın ilmine de zarar veriyor, alimlerine de yani. Bazı projeler özellikle bu türlerini programlara çıkarıyorlar ki böyle alimler istihza konusu olsun. Ondan sonra e, ne bileyim böyle e, şaka konusu olsun, alay konusu olsun. Allah bizleri muhafaza etsin. Ve yecri'u, siz bunlardan sakının. İlim ehli kesinlikle meselesini anlatır, ciddi bir şekilde fıkhını icra eder. O fıkhı anlatırken dahi böyle laubali hikayelerle anlatmaz. Ciddi bir şekilde anlatır. Maalesef bu sanki bir sanat olmuş bizim alimlerimize bazılarına bunu empoze etmişler. Ve yucri'u sefihe ve yucri'u sefihe bir de bir de ne yapıyor? Ve yucri'u yani cürümlendiriyor es-sefihe. Sefih olanı da ne yapıyor? Yani cesaretlendiriyor böyle bu tür şeyler. Ve yumitul kalbe, bir de kalbi öldürüyor. Bu tür şakalaşmalar şaka değil bunlar aslında. Yani böyle karaktersiz hareketler diyelim aslında. Ve, ama bugün ne yapıyorlar? Ona mizah diye bir sanat adı altında yaptırıyorlar ve toplumu o hale getiriyorlar, gençliğimizi, kadınlarımızı. Evet. Ve yubaidu anir Rabbi Teala ve yubaidu bir de uzaklaştırıyor. Anir Rabbi Teala, Teala yüce olan, en yüce olan Rab'tan uzaklaştırıyor bu tür böyle. Hatta öyle şakalar yapıyor. Haşa Rabbi ile Allah'la alay ediyor. Kur'an'la alay ediyor. Hadisle, alimlerle öyle çirkef hikayeler uyduruyorlar ki öbürleri de bakıp gülüyor sakalıyla, cübbesiyle. Maalesef, maalesef ve maalesef.
Ve eksibul gaflete, işte bunlardan sakının hepiniz. Ve eksibul gaflete ve zillete. Bu da ne yapıyor? Gafleti kazandırıyor ve zilleti kazandırıyor. Gerçekten böyle alayvarı bir fıtrata, bir mizaca, artık bir karaktere, bir karakter diyelim, bir yapıya bürünenler hem gaflet hem de zillete giriyor. Her şeyi zillette, her şeyi böyle gaflette, hiçbir şey düşünmüyor, tefekkür etmiyor, her şeyden gafil bir şekilde güldürüyor, gülüyor, eğlendiriyor, yalanlarla, dolanlarla. Ve men buliye min meclisi bi mizahin ve men kim buliye yani sınanırsa, belalanırsa fi meclisi bir mecliste bi mizahin alay ilaha yani şaka ile böyle bir imtihan geçirdim. Bir baktım birisi sana bir laf söyledi. Alay konusu yaptı seni, mizah yapıyorum diye seni böyle küçük düşürdü. Böyle bir imtihandan geçtin. Böyle bir musibete uğradın. Evet, bazıları yapıyor maalesef. Sırf böyle toplumun içinde küçük düşürmek için bir bakıyorsun bir kelime söyledi. Sözde şey yapıyor, şaka yapıyor, kendine göre sanat yapıyor. E, karşıdaki cevap veremeyince bu defa kahkaha atıyor, küçük düşürüyor. Böyle bir şeyle karşılaşırsa kim? Ev lagatin veyahut da bir gürültüyle. Yani lagat o böyle bağırıp çağırmalar, gürültüler, patırtılar böyle bir şeyle bir toplumda kim imtihan edilirse فَلْيَذْكُرِ اللّٰهَ Allah'ı zikretsin inde kıyamihi. Yani kalktığı zaman Allah'ı zikretsin. Bazen oluyor toplumun içinde rencide ediyorlar, alay ediyorlar. Ondan sonra mizah konusuyla bakıyorsun şahsiyetle uygulanıyor. Televizyonda yapıyorlar. Birçok yerde böyle bunu bu şekilde yapıyorlar. Bir onurlu bir Müslüman böyle bir şey olursa Allah'ı zikretsin. Fakat varada anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den muhakkak ki varit olmuş. Yani ondan rivayet edilmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ennehu kâle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, buyurdu ki men celese, kim oturursa fi meclisin bir mecliste fekethura fihi lagatuhu. Fekethura artı fi orada lagatuhu. Yani onun böyle boş şeyler, gürültüler, patırtılar arttı. Fekale kable en yakume. Fekale o da dedi kable en yakume. Kalkmadan önce bunu dediyse min meclisihi zalika. Bu patırtının, bu gürültünün, bu boş karabalıkların olduğu mecliste kalkmadan önce böyle bir şey derse Subhaneke Allahümme ve bihamdike bu duayı yaparsa eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyke böyle derse gufire lehu af olunur onun için ma kana fi meclisihi o mecliste olan bütün yaptığından dolayı Allahu Teala onu ne yapar? Affeder, af olunur. Zalike bu, bu mecliste. O da nedir? Allahümme, ey Allah'ım.
Ve bihamdike, yani seni hamd ile tesbih ediyorum. Eşhedü en la ilahe illa ente. Ben şehadet ediyorum ki senin dışında ibadete layık kimse yoktur. Kanun icra edecek, idare edecek, yönetecek, kanun koyacak senin dışında kimse yoktur. Estağfiruke, ben senden istiğfar istiyorum. Beni bağışlamanı diliyorum. Ve etubu ileyke, ve ben sana tövbe edip sana dönüyorum bu yaptığımdan dolayı. Böyle derse gufire lehum ma kana fi meclisi zalike. Bu meclisten dolayı Allah'ın hoşuna gitmeyen, ondan icra olan o meselelerden dolayı günahları bağışlanır. El mustatrafu fi kulli fennin mustazrafin, sayfa yüz kırk üç, yüz kırk, yüz kırk iki, yüz kırk üçüncü sayfadan alıntı yapılmış. Allah ondan razı olsun. İkinci dersimiz de bitti böylelikle.